Burada en önemli kural mutlaka e, hijyen kuralını iyi benimsetmek. Yani nasıl çocuk doğup büyüdüğünde işte oraya dokunma, orası kirlidir, hadi şimdi ellerimizi yıkıyoruz tanımlaması yapıyorsak bunun gene aynı şekilde devam etmesi gerekiyor. Belki biraz daha dikkatli. Ama şimdi mesela sokaklarda görüyorum üç dört yaşındaki çocuklar çıkarken maskesiz çıkmıyorlar. Onlar çok daha kolay ve çok daha hızlı öğreniyor. En önemlisi bölgeyi iyi tanımak. Yani ben nerede yaşıyorum, nasıl bir ortamın içerisindeyim, bölgedeki etraftaki kişilerin sosyokültürel durumu nedir ve nasıl davranıyorlar? Şimdi siz her ne kadar anlatırsanız anlatın, dış ortamdaki kişilerin davranışları da çocukların davranışları üzerinde olumlu ya da olumsuz etkiler yaratacaktır. Dolayısıyla e, işte yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi e, halkla yapılan temasta, e, alışveriş süreçlerinde e, maskenin önemini defalarca dile getirmek gerekiyor. Okul yönetimleri olarak dezenfeksiyon, sterilizasyon, asepsi ve antisepsi kuralları, D A S deriz biz buna. E, dezenfeksiyonla asepsi ve antisepsi birbirine karıştırmamak gerekiyor. Dezenfeksiyon, e, dezenfektan maddeler yüzeylere, masalara, yerlere, eşyalar için kullanılır ve oradaki mikropsuzlaştırma için ortamı e, yapılan bir çalışmadır. Asepsi, antisepsi kurallarına bakıldığında insanın elleri vücudu için kullandığı ve dokunduğu yerlerden eline geçen mikroorganizmaların kendisine bulaş getirip hastalık yapmaması ve aldığı mikroorganizmayı bir başka tarafı taşımaması için yapılan sistemdir. Aslında bütüncül olarak baktığımızda prensip olarak hijyen kurallarından söz etmiş oluyoruz. Çocuklarda alışkanlıktır. Silgi ısırırlar, kalem ısırırlar, masaya bırakırlar, ortak defter, kitap kullanırlar, tahta kalemi kullanırlar. Burada hiçbir şeyin ortak kullanılmaması gerektiği, paylaşımın bu şekilde yapılmaması hususunda da ailelerin bilgilendirmeye devam etmesi gerekiyor. Sadece öğretmenlerimizin söylemesi yetmez. Çok küçük evlatlar için çok zor olan bir şey. Çünkü o koşmak isteyecek, birbirini yakalamak ve tutmak isteyecek. Dolayısıyla oyun planlamacısı ve kurgu, kurgulayıcısı e, da mutlaka öğretmenlerin kendisi olmalı. Çünkü eğitimin en önemli bir parçasıdır oyun, oynayarak öğreniyoruz ve öğretiyoruz. Dolayısıyla buradaki oyun kurallarını da yeniden yazdı Milli Eğitim. E, dolayısıyla e, anne ve babaya ço- çocuklarıyla bu oyun kurallarını da öğretmek lazım. Arkadaşlarıyla yapacağı oyunlarda bir buçuk iki metrelik mesafenin önemini anlatmak lazım. Çok minik evlatlar için ne kadar bilgi tabelası asarsak asalım en önemlisi şemalaştırılmış, anime edilmiş, yani Karikatürize edilmiş ya da animatik karakterler çok daha önem arz ediyor. Günde yüz elli farklı ortalama, yüz elli farklı yere dokunduğunu da hesaplarsak, sizden önce başkalarının da oraya dokunmuş olacağı hesaplandığında e, binlerce karıştırıcı faktörün ellerimiz tarafından kirlilik unsuru olarak alınabileceğini biliyoruz. Dolayısıyla yapılması gereken yemek yemeden önce ve sonra, tuvaletlere girmeden önce ve sonra, dershanelere girmeden önce ve çıkışta mutlaka ellerin e, bir antiseptikle temizlenmesi gerekliliği. Aşırı derecede kullanılan el dezenfektanı adı altında satılan kolonya ya da herhangi bir e, temizleyici unsur ya da herhangi bir antiseptik madde belli bir süreden sonra etkinliğini tabii yitirdiğini biliyoruz ama e, sürekli kullanıldığında da başka sorunlar yaşarız. Elde egzamalar, e, elin üzerinde olması gereken mikrobiyal yük, yani doğal mikrobiyal bizi koruyan yük kalktığı için e, diğer hastalık unsuru olan mikroorganizmaların girişi için bir kapı, bir odak noktası olacaktır. Aşırıya kaçmadan en doğrusu su ve sabunla yıkamaktır. Sabunu da toplu yerlerde sıvı sabun tercih etmek gerekli. Çantaların içine hiçbir şekilde kutu, kutulanmış ürünler konmayacak. Yani siz meyve suyunu e, tercih ediyorsanız kendiniz sıkıp e, çocukların e, küçük termoslarına, suluklarına yerleştirip götüreceksiniz, göndereceksiniz. Tercihim mevsim sebze ve meyvelerini tüketmeleridir. E, mevsim olarak brokoli, karnabahar geldiği için onları çok hafif haşlayıp, fazla değil, yani şoklama usulüyle haşlayıp e, sunmaktır. Çünkü bunlarda çok iyi biliyoruz ki C vitamini açısından son derece yüksektir. Her gün ceplerine onların avuç içi kadar, herkesin avuç içi kalbinin büyüklüğünü ifade eder. Avuç içini dolduracak kadar işte bir iki adet badem, fındık, ceviz, e, kuru incir, kuru kayısı, kuru erik koyabilir. E, biz burada kaju ve özellikle e, yer fıstığından kaçınıyoruz çocuklarda. E, alerjik reaksiyonları olabiliyor. Tuzlanmamış ürünleri, tuzsuz, sade ürünleri tercih etmelerini e, ısrarla söylüyoruz. E, ayran, süt, e, kase yoğurt tüketmelerinde her zaman büyük fayda var. Ev tipi olursa tabii çok daha önemli. E, çünkü kalsiyum almadan e, D vitamini, D vitamini almadan kalsiyum bir işe yaramıyor. Yani ne kadar güneşlenirseniz güneşlenin, her ikisinin yan yana olması lazım emilim açısından. E, demir açığını kapamak ve B on iki açığını kapamak için tencere yemeklerini yapmamız gerekiyor. Tencere yemeklerinin de en önemli özelliği günlük ihtiyaç olan vitamin ve eser elementlerin net bir şekilde yemeğin suyuna geçmiş olmasıdır. Bazı gıdalardaki, e, besleyici unsurlar ancak piştiğinde yemeğin, e, suyuna geçerek bize fayda sağlayabilir.